Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye muhacir olanlardan biat alıyor. Kadınlardan alıyor. Kadınlardan almış olduğu biat maddelerinden bir tanesi وَلَا يَسْرِقْنَ, hırsızlık yapmayacaklar. Kimsenin malına elini uzatmayacaklar. Birinin evine girmeyecekler. Almayacaklar, çalmayacaklar. Kaçak elektrik kullanmayacaklar. Kaçak su kullanmayacaklar. Yetimin, dul olanların hakkı var. Onu başkalarına fatura etmeyecekler. Doktor, öğretmen, mühendis, imam, hangi vazifede olursa olsun millet hizmetinde olanlar mesailerini terk etmeyecekler. Hakkını verecekler. 8'den 5'e kadar dediyse o vazifeyi ifa edecek. Ya da ders anlatacaksa öğretmen o derse en iyi şekilde çalışıp millete onu hizmet olarak döndürecek. Ve la te'kulû emvâlekum beynekum bil batıl. Haram yollarla birbirinizin mallarını yemeyin, ihanet etmeyin. Kardeşlerim, eğer bir yerde hırsızlık varsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hırsızlığa en ağır cezayı uyguladılar. Mahzum kabilesinden bir kadın çalar, sonra inkar eder. Çalar, inkar eder. Arkası güçlü olduğundan ona ceza veremezler. Hadise Efendimiz Aleyhisselam'a ulaşır. Allah Resulü Aleyhisselam davaya bakar, hüküm verir. Kadın ceza görecek. Güçlü, arkası var, iktidarı var. Efendimiz Aleyhisselam'a aracılar gönderirler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çıkar buyururlar ki: "Lev sarakat Fatımetu bintu Muhammedin lekata'tu yedeha." Eğer millet malını birileri çalıyorsa, kaçak elektrik kullanıyorsa, su kullanıyorsa, vazifeyi yapmıyor, kendisine emanet edilen o emaneti ihanet ediyorsa, bu kızım Fatıma bile olsa, vallahi tereddüt etmeden kızım Fatıma'nın da elini keser, onun da cezasını veririm. Hırsızlığı bütün şubeleriyle, renkleriyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ortadan kaldırdılar.